Hepsini de buraya alıyoruz. Bir de oyuncu.
Elazığ'da gönüllü gençler köy köy gezerek düzenledikleri etkinliklerle çocukların yüzünü güldürüyor. İyilik Çeşmesi Derneği'nce hayata geçirilen Kentten Köye Gönül Köprüsü projesi kapsamında bir araya gelen gençler, hayırseverlerin ve kurumların desteğiyle temin edilen giysi, oyuncak ve kırtasiye malzemelerini en ücra köylere giderek çocuklara ulaştırıyor. Hayatında hiç sinemaya gitmeyen çocuklar için projektörden film gösterimi sunan gençler, onlara patlamış mısır ve pasta ikram ediyor. Gençler çocuklarla şarkılar söyleyip müzik eşliğinde dans ederek eğlenceli vakit geçirmelerini sağlıyor. Her ay farklı bir dağ köyüne misafir olan gençlerin son durağı da Arıcak ilçesinin Bukardi beldesindeki Bukardi İlkokulu oldu. Dernek Başkanı İbrahim Sedat Çetin, köylerde yaşayan çocuklarla bir araya geldiklerini söyledi.
Hayata geçirdiğimiz projeyle hayırseverler ile uzak dağ köylerindeki ihtiyaç sahibi çocuklar ve aileler arasında gönül ve yardım köprüsü kurmaya çalışıyoruz. Temin ettiğimiz yardımları özellikle kent merkezinde çok uzaktaki dağ köylerinde yaşayan çocuklara ulaştırıyoruz. Buradaki çocuklar ayrıca şehir hayatından uzak oldukları için oyuncaklardan mahrum kalabiliyor. Onlar için hayırseverlerin yardımıyla temin ettiğimiz oyuncakları veriyoruz. Çocuklar bu hediyeleri aldıkları zaman çok mutlu oluyorlar.